Türkiye, Türkiye, haydi zafere. Türkiye, Türkiye, oh. Gel gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Gel gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Çalsın davullar, essin rüzgar, dalgalansın tüm bayraklar, arşa yükselsin bu şarkı.
Evet arkadaşlar, bu kadar canlı gazlı müziklerden sonra 3. Setin ikinci maçıyla beraberiz. Neden bir gecikme oldu ben de tam bilmiyorum. Herhalde Duuke'ün morali de bozulmuş olabilir. O kadar çabuk temizlenince haritadan. Hemen süratle kontrolleri yapıyoruz. Ses, görüntü, her şey hazır. Güzel. Haritamız Antiga Shipyard arkadaşlar. Kuzeyde temsilcimiz Yeşil Protoss olarak SleeeP olacak. Güneyde Duuke olacak, Alman Zerg oyuncusu. Üçüncü setteyiz. İlk iki seti Almanya kazandı 2-0. İlk maç bir PvP'ydi. İkinci maç Terran vs Terran'dı. İlk defa farklı ırklar bu defa kapışmakta. SleeeP 3. setin ilk maçını Tal'Darim Altar'da gayet temiz bir push'la direkt Zealotlarıyla Duuke'ü paketleyip ilk maçı aldı. Umudumuz bu maçı da alıp seriyi 2-1'e getirmesi. Bu bizi hem seride tutacak hem moral hem de averaj olarak gayet hani bu futboldaki tabirle ülke puanına fayda edecek bir maç. Hatta o doğru tabir olmadı, gayet de turnuvayı maçı, seti, seriyi kazandırabilecek bir dönüm noktası olabilir. Asıl tabir budur. Bu arada scoutlar başladı. Burada Probe ve Drone selamlaştılar, yollarına devam ediyorlar. İkisi de ilk denemelerinde yanlış noktaya gitti ama ikincide rahatlıkla birbirlerini bulacaklar. Üretimlere baktığımız zaman çok anormal bir şey yok. Duuke nispeten güvenli oyunu tercih ediyor gördüğünüz üzere. Önce spawning pool'unu, ondan sonra hatchery'sini atıyor. Klasik 16 pool 16 hatch mantığıyla. Açıkçası karşıda SleeeP olunca doğal olarak belki de birbirlerini New Breed klanından da tanıdıkları için kendini daha güvenli oynamak zorunda hissediyor olabilir. Onun için de yargılayamayız. Baktığımız zaman SleeeP tarafından bir Forge Fast Expand görüyoruz. Hemen buraya Forge'unu attı. Birazdan ek cannon'larıyla hem kendini hem Natural'ını sağlama alacak. İlginç bir şekilde Duuke 3. base attı. Burada sanıyorum kaçırdığımız bir anda SleeeP bir pylon atarak ya da probe'uyla engellemeyi başardı. Bu bile başta SleeeP için gayet büyük bir avantaj, başarı. Bakalım. Şu anda gayet vision'ı dışında Duuke'un. Burayı cannon'laması lazım. Cannon'layacak mı? Şimdilik bekliyor. Belki de tam olarak oluşmasını da bekliyor olabilir. Buradaki drone eğer buradaki probe'u yakalarsa tabi bir B planına geçmek zorunda olabilir. Gerçi bir drone yeterli olmayacak ama buradan çekti SleeeP şu anda probe'unu. Bu iki Zergling yetişemeyecek. En azından kısa vadede yetişemeyecektir. Sağ salim varacağını düşünüyoruz. Gateway'ini attı. Arkaya dediğimiz gibi Photon Cannon'ı, SimCity'sini çok sağlam kurdu zaten. Şu noktadan geçiş şansı yok. Gördüğünüz üzere şurada dar bir alan bıraktı. Burayı da binalarla, pylonlarla, cannon'larla tutacaktır. Şu anda 4 Zergling hareketleniyor. Anormal bir durum yok. Klasik Zerg açılışı görüyoruz Tal'Darim Altar'da. Özür dilerim, Antiga Shipyard'da. İlk oyuna gitti aklım. Gaz henüz aldığını görmüyoruz. Acaba burada Zerglerin bir gaz alıp Forge Fast Expand, yani hızlı bir şekilde Forge'la Expand almayı Baneling'lerle cezalandırma gibi huyları da olabiliyor. Ama zaten kendisi de 3 base'e çıktığı için oyunun makro ağırlıkta olabileceğini tahmin etmemiz zor olmaz. Burada pylon'u dövmeye başladı 3 adet Ling'le. Hemen SleeeP reaksiyon gösteriyor ve problarını çekti. Çok da bir zarar görmeden zaten onları def etti ama taciz devam ediyor ve bu süre içinde tabi mineral kazanma süresine olumsuz etki ediyor ya da mineral kazanma miktarına, toplama miktarına bir şekilde, evet, nihayet yolunu kesmeyi başardı. Bakıyorum ben, birini aldı, bu sırada bir probe kaybetti. Evet, bir probe'a karşılık iki Zergling. Zaten Zealotlar da imdada yetişti. Çok çok anormal bir durum yok SleeeP açısından. Sadece o kaybettiği ufak bir süre var ama onun da telafisini yapacaktır. Supply'da 39'a 32'lik bir üstünlük var. Tabi 3. hatchery ve larva faktörü var. Şu anda iki base'inde queen'leri var. Buradan da üçüncüsü çıkacak. O zaman biraz daha makro anlamında, supply anlamında öne geçecektir. Ama gördüğümüz üzere bir Stargate açılışı var SleeeP'te. Nereye sakladı? Buraya sakladı Stargate'i. Birinci hedefi de üçüncü base olacaktır sanıyorum rakibin. Şu anda Overlord da gidiyor ama Stargate'i görmeyecek zaten.
Çok güzel bir yere sakladığını görüyoruz Sleep'in. Tek Stargate yaptı şu ana kadar. Onun dışında Warpgate araştırmasına başladı. Artı bir upgrade'i özellikle Protoss Zerg eşleşmelerinde çok kritik bir upgrade. Bildiğiniz üzere artı bir upgrade'li Zealotlar en basitinden Zergling'leri 3 yerine 2 vuruşta kesmeyi başarıyor ki bu müthiş bir avantaj. Burada bir lair görüyoruz. Onun dışında Roach Warren'ı atıyor. Teknoloji olarak çok geriye düşmedi. Ünite sayısına bakıyorum. Ben 45 tane Harvester'a karşılık, drone'a karşılık 39 probe var. Ekonomi olarak SleeeP şu anda gayet sağlam durumda. Ama o hızlı hatchery, bakın hızlı lair, özür diliyorum. Ne gibi taktikler doğuracak Zerg açısından. Bu Overlord'u avlayacak. Bakalım Overlord'un Stargate'i görmesi şu anda düşük bir ihtimal ama bir yandan da gözümüz orada olacak. Zergling'lerini toparladı buraya. Öncü Zergling'lerle rakibin ne zaman çıkacağını az çok anlamaya çalışıyor. Artı bir melee upgrade'ini de şu anda yaptım. Yapmaya başladı, özür dilerim. Şu anda Cannon'lar gerekli savunmayı sağladı. Ben hemen Vision'ı kontrol ediyorum. Stargate'den haberi var mı? Yok. Stargate'den haberi yok ve ilk Void Ray'ini de saklıyor zaten SleeeP. Belli bir miktara, hasar verecek miktara ulaştığı zaman bu arada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halihazırda da burada var. 7 Gateway ve Stargate eşliğinde. Stargate'i bu arada ortaya çıktı. Ama buradaki gateway'lerden sanıyorum haberi yok. Evet. Asıl sürpriz herhalde o olacaktır. Kendini Stargate'e hazırlayacak derken evet, Hydra'larını şu anda çıkarmaya başladı. Asıl sürpriz buradaki gateway'ler olacak. Bakalım. Şu anda supply olarak 30 gibi bir üstünlüğü var ama o gateway'ler oluşup Warp Gate upgrade'leri de tamamlandığında SleeeP süratle bu açığı kapatmaya başlayacaktır. Zaten pylonlarını da şimdiden atmaya başladı herhangi bir supply block'u engellemek için. Evet, süratle Warp Gate'ler açılıyor. Şu anda baktığımız zaman 2, 4, 6 gaz çalıştırıyor Zerg oyuncusu. Hydralisk Den'in yanında makro hatchery'sini de atıyor. Çünkü 3 base'e çıktığınız zaman bir makro hatchery olmazsa olmaz. Protoss bir anda tüm ordunuzu tarumar edebiliyor ve sizin süratle kendinizi toplamanız gerekiyor. Dördüncü base içinde burada kayaları yıkmaya başladı ama SleeeP hareketleniyor sentry'ler eşliğinde. Baktığımız zaman buradan Stargate ve Gateway karışımı, Stargate ve Warpgate karışımı bir ordu kompozisyonu var Sleep'in. Gittiği her noktaya da ard arda pylonlar atıyor ordusunu destekleyebilmek için. Yavaş yavaş buradan 3. base'in şu gördüğümüz yıkılabilir kayaların oradan ilerlemeye başladı ve ilk işi de burayı dövmek olacak. Warp Gate'ler de full charge konumuna geçiyor.
Şimdi 40 supply avantajı var Zerg oyuncusunun ama bakalım Sleep'in ordu kombinasyonu karşısında, kompozisyonu karşısında ne yapabilecek bu 40'lık avantaj? Kendisini tepe bir noktaya aldı. Arkaya force field'ları attı ama açık kaldı orada. O Zergling'ler oradan girmeye başardı. Biraz kötü oldu ki buradaki Stalker'ları da yolda yakaladı. Hydra sayısı çok sağlam. Şu anda Sleep'in ordusu yavaş yavaş erimeye başladı. Warpin'ler geliyor ama şuradaki force field'ları tabii kaçırınca bir tanesini çok da etkili olamadı. Zergling'ler aradan sıvışıp geldi. Bakıyorum ben, kronolanıyor tüm warp gate'ler ama yeterli olmayacak tabii. Bu cephedeki savaşı kaybetti. Şimdi nispeten defansif bir konum alması lazım. Çünkü karşısında hakikaten Zerg Swarm lafının hakkını veren bir sürü halinde geliyor şimdi Zerg. Bakalım hareketlenecek mi? Upgrade'lere bakıyorum ben. Flyer artı bir upgrade'i var yolda. Melee artı 2 var Zerg için. Bu arada Fleet Beacon'ı görüyoruz Sleep cephesinde. O Fleet Beacon'ı oluşturup bundan askeri çıkar sağlayacak kadar eğer ayakta kalabilirse zevkli bir late game görebiliriz. Bu arada dördüncü base'ini de aldı Zerg oyuncusu. Henüz işletmeye başlamadı ama en azından makro hatchery olarak etkin kullanabilir. 160'a 80 supply'da iki katı bir fark var. Fleet Beacon bitti. Bakalım bunu takip eden hareket ne olacak? Bu arada Zealotlarını da biriktiriyor bir yandan. Warp Gate'leri de boş tutmuyor. Biraz parası birikti. Nexus'unu, evet, o parayı Nexus için saklamış. Yine de hala çok çok para var. Bunları da süratle elden çıkarması lazım. 3 adet Mutalisk var. Savunma namına henüz bir kule yok ama şu Fleet Beacon'ı görmeleri en azından Mutaların misyonunu yerine getirmesi açısından önemli. Çok zarar veremeseler bile. 4 Mutalisk var. Üretimde 42 adet Zergling var ve artı 2 upgrade'leri de büyük ihtimalle saldırı anında tamamlanmış olacak. Yo, artı 2'yi beklemeden galiba ilerliyor. Çünkü 3. base'i bir şekilde engellemek istiyor. Protoss 3 base'e çıktığı zaman Zerg kaç base'de olursa olsun, kaç üstte olursa olsun çok fazla engel olamaz o Protoss'un deadball oluşturmasına. Şu anda 6 mutayla en azından zaman kaybettirdi. Mineral toplama zamanı lingleriyle de buradan girdi 3. base'e. Bu 3. base'in düşeceğini söylemek çok da zor olmaz. Bu Nexus'u iptal edecek mi, oluşmasına izin veriyor gibi şu anda. Evet, oluşmasına izin verdi.
Bu çok kritik bir karar çünkü dayanma şansı yok bu Nexus'un. Force Field'larını attı orada, Zealot'larla Ling'lerin tamamını kesti ama arkada inanılmaz bir Hydra desteği var. Ki Hydra'lar da menzil upgrade'ini aldıktan sonra son derece güçlü bir ünite haline geliyorlar. Şu anda tekrar iki base'de tutmayı başardı SleeeP'i ve maxed out oldu Zerg oyuncusu. Creep'i de gördüğümüz göbekteki Xel'Naga'ya kadar ulaştırmayı başardı. Bakacağız şimdi hep beraber işin gidişatına. Mothership çıktı çıkacak, ne kadar etkili olacak? Detection var mı bakıyorum ben yakınlarda bir. Bir Overseer var. Eğer bunu avlamayı başarırsa çok etkili olabilir. Dördüncü base'inden gaz topluyoruz şu anda. Haritada gördüğünüz üzere ladder versiyon değil. Altın mineraller yok. Ama yine de maxed out olunca tabi Zerg oyuncuları tüm creeplerini birleştirmek adına göbeği alabiliyorlar. Evet, Mothership şu anda sağda. Gördüğümüz üzere maksimum miktarda, maksimum sürede gizliyor. En azından elde sağlam bir ordu oluşturana kadar. Ama burada şimdi Mutalinglerle girdi. Hemen Mothership menziline çekmesi lazım üniteleri. Eğer o Mothership'i kaybederse GG diyebiliriz. Ama kurtarmaya çalışıyor, geriye çekiyor. Ama çok çok zor. Mothership düştü inanılmaz biçimde. Yağdı, gürledi Duuke. Bakalım, bu seri 3. oyuna uzadı. Ace match'e uzadı.